Öncelikle Efsan Makine olarak bizim müşterilerimiz bizi güvendiği için çok teşekkür ediyorum. Bu teşekkürlerin karşılığı bize özellikle vermiş oldukları güven dolayısıyla yapmış olduğumuz makineler sizlere burada tanıtmak istiyorum. Bu makinelerden en başında bir tane makinemiz var. MVR dediğimiz Mechanical Vapor Incorporation olaraktan İngilizcesi yoğunlaştırıcı imalatlarına başlamıştık burada. Onları toparladık ve müşterilerimize teslim ettik. Bizim buradaki Türk mühendisleri, Türk know-how'u, Türkiye'deki bütün altyapıyı Türkiye'den tedarik ederekten yaptık bunları. Ve bütün ekibimizi de burada şu anda teşekkür ediyorum. Bu ekibimizle beraber biz sadece MVR değil, SCR unit demiş olduğumuz petrokimya endüstrisinde kullanılan özel imalatlardan birisi oluyor. İşte petrol, petrokimyada dizel olsun, benzin olsun, bunların imalatı için illaki bu vantilatör gerekiyor. Çünkü destilasyon sistemleri içerisinde SCR unit olması gerekiyor. Bu olmasa da zaten o ürünler oluşamıyor. Bunun için Türkiye'de ilk defa yapılan bir ürün. Dünyada zaten belki 5-10 firma tarafından yapılabilen bir ürün grubu. Bunlardan bir tanesini biz de girmiş olduk şu anda. Aynen yani turbo blower, turbo kompresör demiş olduğunuz, biz burada şu anda mini turbo kompresör yaptık. Bu mini turbo kompresör de yaklaşık 11 devir dönüyor. Şanzımanlı yapıldı bu. Bunun daha önce biz bunun 11.500 devirini, 1600 kW güçlü 11.500 devirini Revizesini yapmıştık, retrofitini yapmıştık. Şimdi bunları daha da büyüteceğiz, daha da geliştireceğiz. Yani Türkiye'de olmayan makineleri biz kendi bünyemizde olacak, yapacağız, geliştireceğiz. Dışarıdan alınmasının önüne geçmeye çalışacağız ama yine almak isteyenler alır ama biz kalitemizde yine burada ön taraftayız. Öne çıkmak istiyoruz. Bizler ne yapıyoruz? Dediğimiz gibi bu özel imalatları yapıyoruz. Mesela bu vantilatör 365 gün 24 saat 530 derecede çalışması gerekiyor. Arıza yapmaması gerekiyor. Bu şekilde dizayn edilmiştir. Bu vantilatör de 6 bar sistem basınç içerisinde 10.000 devirde dönecek. Yaklaşık 100 kilopaskallık bir basınç farkı oluşturması gerekiyor. Bunun üzerine dizayn yapılmıştır. Diğer fanlarda mesela diyelim arka taraftaki MVR demiş olduğumuz vantilatör de kendisi 5600 devirde dönüyor. 5600 devirde dönmüş olan vantilatör 17 ton sistemde buhar üretecek. Bu sistem buhar üretmesine yaklaşık bir 10 Kelvin fark üreten bir yoğunlaştırıcı olaraktan yaptık. Müşterimiz şu anda bunu kullanıyor. Yani dünyayı buradan tedarikleri bekliyoruz. Dünyayı buradan ulaşmaya çalışıyoruz biz de. Teşekkür ettik. Kestin mi?
Merhabalar, ben Efsan Makine Fabrika Müdürü Ramazan Ayrancı. Bizler Denizli'de turbo kompresör, endüstriyel fan, CCR Unit Blower ve MVR Blower imalat yapan bir firmayız. Geçen sene Türkiye'de ilk defa MVR Blower imalatını tamamladık ve müşterimize teslim ettik. Şu anda da petrokimya tesislerinde kullanılan CCR Unit Blower dediğimiz set halinde bir sipariş aldık ve 4 aylık çizim süreci ve tasarımdan sonra 8 aylık üretim süreciyle ürünlerimizi tamamladık. Bu set petrokimya tesisinde benzin, süper benzin gibi sistemlerin ürünlerin ortaya çıkmasına kullanılan, kükürtsüzleştirme sisteminde kullanılan bir ürün grubudur. Burada ürünümüz yüksek sıcaklıkta yaklaşık 530 santigrat derecede 365 gün 24 saat çalışması gerekmektedir. Buna göre sistem basıncına göre dizayn edilmiş ve testleri burada yapılmıştır. Yaklaşık sahamızda 520 dereceye kadar çıkarak burada testleri tamamlandı. Diğer bir ürünümüz de 10.000 devir dönen turbo blower'dır. Bunu da imalatını Türk mühendisler ve Türk ekibimiz %100 yerli sermaye ile tamamladık ve müşterimize teslim ettik.
Burada emeği geçen bütün arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım, mühendis arkadaşlarım teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'de ilkleri yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür.